Bir kadın sokak ortasında kızının gözleri önünde kocası tarafından katledildi. Annesini kaybeden genç kızın feryadı yürekleri dağladı. Adaletsizliği değiştiremezsin ama adaletsizlik karşısındaki duruşunu değiştirebilirsin. Tek bir insan haksızlığa uğradığında biz hepimiz kaybettik demektir.
O sözünü hiç sakınmadı. Hiçbir zaman susmadı. Şimdi çözüm bulmaya geliyor.
Sesinin duyulmadığı yer cehennemdir, bilirim. Sesini duymaya hazırım. Yeter ki susma.
Ece Üner'le Susma yeni bölümleriyle hafta içi her gün Kanal D'de.